Arkadaşlar merhaba. Ofisim için almış olduğum router'ı beraber açmak istedim. Daha önce 55U modeli vardı. AX55, AC55U. Bu AX55U. Daha önceki modem router modemdi. Bir arıza oldu. Sağ olsun Asus'a gönderdim. Birebir değişim verdi. Ben de biraz fark vererek bu router aldım. Türk Telekom'un kendi modemiyle bir süre kullanmak istiyorum. Daha sonra ihtiyaç olursa yeni bir modem alacağım ama bu router, buna doğrudan Türk Telekom'un kablosunu takarsanız internet alamazsınız. Bunda bir de modeme ihtiyacınız olacak bunu kullanmak için. Daha ziyade biz ofisimizde NAS cihazı ve ağ içerisindeki yüksek veri alışverişi için böyle bir şey tercih ettik. Şöyle kutuya hızlıca bir göz attıktan sonra hemen arkasındaki bağlantılara hızlıca geçmek istiyorum. Biliyorsunuz Asus bu bağlantılar konusunda diğer firmalardan biraz daha ketum davranabiliyor. Ama bu modemin arkasında 2,5 gigabitlik bir bağlantı portu var. Modemin arkasındaki bağlantılara baktığımız zaman diğer 4 tane klasik 4 bağlantının yanı sıra bir tane de 2,5 gigabitlik bir bağlantı olduğunu görüyoruz. 2 tane USB girişi ve diğer güç bağlantıları. Burada port sayısı 5'e çıkıyor. Bizim ofisimiz için önemli. Burada firmalar nedense bu port sayılarını bol tutmuyorlar. Bizim için bu port sayıları da önemliydi. Buralardan bir tanesi de 2,5 gigabit. Yani bunlar gibi 1 gigabitlik değil. Bu da önemli bir özellik diye düşünüyorum. Belki almayı tercih edenler için. 4 çekirdekli bir işlemcisi var. Şöyle paketi hızlıca açalım. Bismillah diyelim. Bakalım ne çıkacak. Nasıl bir şey çıkacak. Nereden açıyoruz? Şöyle bir göz atalım. Paketi yırtmadan açmak istiyorum. Evet. Şurayı da şöyle çekersem. Şuradan gittim. Kutuyu kenara koydum. Yine tam kapalı bir beyaz kutu. Açtığım zaman beraber açıyorum. Neyle karşılaşacağımızı ben de bilmiyorum gerçekten. Bakıyorum. Başlangıç kağıdı. Başlangıç yardımcısı diyor. Modemimizin kendisi. Gayet de kalın bir şeymiş. Bu kadar kalın görünmüyordu. Şöyle.
Hızlıca poşetinden çıkarıp size zaman kaybetmeden göstereceğim. Şu kırmızı detay çok hoş olmuş. Bütün ışıkları sıralı bir şekilde var. Ön cepheden görebiliyoruz. Anten girişleri, çıkarabilir anten. Altında herhangi bir şey yok. Yanında ledleri açıp kapatacağımız bir tuş varmış. Burada herhalde şu ledleri kastediyor, şu ışıkları kastediyor. Şurada bir RGB olduğunu zannetmiyorum. Anten ve bağlantılar. Sırayla 4 tane gigabit, bir tanesi gaming olmak üzere internet girişi, 2.5 gigabitlik, bu çok önemli bizim için. Bunu ana bilgisayara kabloyla bağlayacağım. 2 tane 3.0, açma kapama, reset ve güç butonu. Bunu şöylece bu başrol oyuncumuzu şöyle koyalım. Ve de bakalım başka kutuda neler var. Bir kitapçık çıkıyor. Kitapçığı çok kullanmaya ihtiyacımız olmayabilir. Kenara bırakıyorum. 3 tane kablomuz çıkıyor. Bunları takacağız anten girişlerine. Notlar çıkıyor farklı dillerde. Türkiye'de satıyorsun, Türkçe not vermiyorsun. Bunlar bizim için çöp. Çok kızıyoruz bu işlere. Bir tane Ethernet kablosu. Keşke bundan bir tane daha olsaydı. Bir tane daha olsaydı. Muhtemelen bu kaliteli bir kablo. Diğer kablolara kıyasla. Yani bir tanesini modemden buraya bağlantı için kullanırdık. Bir tanesini de bilgisayara bağlantı için kullanırdık. Keşke bundan iki tane olsaymış. Güç adaptörü. Güç adaptörünün nasıl olduğuna bakalım. Evet, ayrı bir adaptör. Buraya güç kablosunu bağlayacağız. Klasik güç kablosu. Buradan da modem bağlantısını yapacağız. Daha sonra başka bir şey var. O da güç kablosu. Bayağı kalın bir güç kablosu. Sanki bilgisayar güç kablosu gibi. Adaptörün direkt prizi giriş kısmına bağlı olmaması çok güzel olmuş. Yer kaplıyor. Diğer girişleri kapatıyor. Bazen esnek kullanıma göz önünde olması gerekiyor. Böyle bir şey tercih etmeleri güzel olmuş. 100 volt output 19 volt 2.31 amper. Gayet güzel. 45 watt. 19 volt 2.31 amper. Bayağı bir güç çekiyor anlıyor. 45 watt çekiyor. 45 watt artık çok büyük enerji demektir. Kutuya lüzumsuz şeyleri ben hemen koyuyorum. Modemin montajına geçeceğim. Zaten çok bir şey montaj olacağını zannetmiyorum. Birkaç tane kablo montajlayacağız. Şunu da açalım. Antenlerini de şunu arka plana alalım. Şunu ön plana alalım.
Montajımızı yapalım. Önce malzeme kalitesinden bahsedeyim. Malzeme kalitesi plastiği gayet güzel. Her tarafı mat, hafif pürüzlü bir plastik görüntüsünde. İlkin hafif bir iz bırakıyor gibi ama bu iz çabuk gidiyor. Kir leke tutan bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ayaklarının altında iki tane plastik şerit var. Silikon şerit kaymıyor, çizmiyor. Gayet güzel. Açalım antenlerini. 3 tane harici yönlendirebilir anten var. Bir tane de bunun içinde gizli sabit anteni var. Bundan da bilginiz olsun. Aslında 3 anten görünüyor ama modem 4 antenli. Bu zaten açmaya gerek yokmuş. Bismillah diyelim. Şöyle diş kaptırmadan bunları şöyle montajlayalım bakalım. Tamamdır. Bir tanesi oldu gibi. Diğerini de güzelce montaj yapalım. Diş kaptırmadan bir montaj yaparsak bunlar artık bir daha herhalde ömrü billah çıkartmayız. Bunların çıkabilir olması çok güzel olmuş. Ola ki daha güçlü bir anten veya herhangi bir sebepten dolayı kırılırsa rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. AC55U'nunki de hareketliydi, yönlendirebilir antenlerde ama çıkmıyordu, çıkartamıyorduk. Sabitti. Bunlar alt tarafını sıkıştırıyoruz. Üst tarafındaki banttan istediğimiz yöne çevirip yönlendirme yapabiliyoruz. Ben herhalde şöyle yapacağım. Tabii bunu denemek de lazım ama şu şekilde tutacağım. Modemimiz şöyle bir karışla kıyaslayacak olursak aşağıdan yukarı 1,5 karış civarında. Kalınlığı da oldukça kalın. Dik olduğu için insanda ince gibi bir izlenim oluşturuyor ama işte ince değil. Bayağı kalın. Güç kablomuz ve Ethernet kablomuz bu kadar. Montaj yaptıktan sonra size daha detaylı bilgiler verebilirim. Şimdilik bir kurulum yapayım. Detaylı bilgileri daha sonrasında paylaşırım. Bu arada bu benim için önemli ama çözüm bulabilirim. Çok sorun değil. Elim biraz tamirat, tadilat işlerine yatkın. Duvara veya herhangi bir yere montajlanamıyor. Montaj aparatı, montaj vidaları yok. Yani siz bunu düz bir şekilde koymanız lazım. Masanıza sabitlemek, şöyle duvara sabitlemek, şunu duvar kabul edelim şu şekilde. Yüksek bir yere şu şekilde sabitlemek isterseniz normal şartlarda yapamazsınız. Bunun için kendiniz özel formüller geliştirmeniz lazım.
Yani bundan da bilginiz olsun. Bu ayağının altında düz bir zemin olacak ve bu şekilde ayakları üstüne basarak duracak. Bundan da bilginiz olsun. Görüşmek üzere.